Adalet Bakanlığı İ K M sonuçları ne zaman açıklanacak? Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Adalet Bakanlığı'nın uzun zamandır beklenen beş bin personel alımı ile ilgili önemli bir konuyu konuşacağız. İnfaz Koruma Memurluğu yani İ K M sonuçları. Başvuru süreci on beş Ağustos'ta tamamlandı ve adaylar şimdi merakla sonuçların ne zaman açıklanacağını bekliyor. Adalet Bakanlığı personel alımı sonuçları henüz duyurulmadı. Sonuçların önümüzdeki günlerde Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nün C T E resmi internet sitesi üzerinden açıklanması bekleniyor. Peki sonuçlar açıklandığında ne olacak? Sınavda başarılı olan infaz koruma memuru adayları sözlü sınava davet edilecek. Sözlü sınav tarihleri ve diğer tüm detaylar yine aynı resmi internet sitesi üzerinden duyurulacak. Özellikle C T adalet nokta o nokta adresini düzenli olarak kontrol etmeyi unutmayın. Bu alımda en yüksek kontenjan üç bin yüz yetmiş iki kişiyle infaz koruma memurluğu için ayrıldı. Bunun dışında doksan bir hemşire, elli iki teknisyen, yüz şoför, yirmi dokuz aşçı, iki kaloriferci, otuz hasta bakıcı ve yirmi dört hizmetli de göreve başlayacak. Siz de bu süreçte son gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir gelişme olduğunda en doğru ve güncel bilgileri sizlerle paylaşacağız. Başarılar dileriz.